Herkese, herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Edgar'ı beş yüz yapıyoruz. Yapacaktım bugün. Ama videoda yapayım dedim. İlk son iki maç kaldı. İki maçı da yani on sekiz kupayı da kastıktan sonra iki, iki tane ikinci de olsak on iki kupa yok on dört kupada kassak da bir şey olmuyor. Yine kasmış oluyoruz. yirmi rütbe. Efe'yi geçtim. Efe'ye bayağı fark attım. on dokuz rütbe yaptım. beş yüz yapıyoruz zaten. Bu benim hesabım. Yan hesabım değil. Yan hesabıma benzettiyseniz değil. Hoppa, kaçtım arkadaşlar. O, oradan neden kaçmak için kullanmadım değil demeyin, çünkü hız bastım kendime. Mecburen hız az, hız basmam gerekiyordu. Bastım. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Herkese mutlu yıllar diliyorum. Çoktan çok oldu şey yeni yılın yeni yıl geleli. Ama ben bugün çektiğim, çektiğimden dolayı o şekiller Piper'e Piper yenge çok iyi yaptın. Şovlara bak. Piper yenge biraz şov yaptı bize. Ama ben ona şov yaptım. Takım arkadaşım yaptı ama beni alma. Dedim almadı. Güzel. İki kişi kalsın, ikinci olacağız, öleceğim. İkinci olmak istiyorum yani. Bu maç ikinciyiz. Kesin ikinciyiz. Çünkü rakip takımda Colette ve Shelly var. Şey, heh, ben Colette'e bir rush yapayım diyeceğim de çok fazla zor olduğundan dolayı. Heh, aldım. Tamam. Tamam, tamam. İkinci olduk arkadaşlar. İkinci olduk. Kesin dedim. İkinci olduk. Son maç. Bu, bunu da çift hesap. Son iki maç. Bir birinci, iki kere daha ikinci olursak beş yüz dört kupa oluyoruz. Gerçekten benim için çok büyük bir ümit. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel. Bu benim için de çok güzel oldu. Sizler için de. En azından hesabımda sizinle birlikte yaptığım bir beş yüz kupa karakter var. Ben bunu hiç unutmam. Max alabilir misin? Benim yedi yüz on dört canım kaldı.
Bak kız basarım alırım seni. Bak Max abi. Max arkadaşlar bu arada kız mı erkek mi merak ediyorum. Kızsa abla diyeceğim, erkekse abi diyeceğim. Aa, klonmuş arkadaşlar. Ben de bunu yedim. Gerçekten klonmuş. Aksesuarlarının olması gerekiyor. Olmaması gerekiyor. Türkiye birincisi yapacağım demiştim size ama yapamadım. Neden söyleyeyim? Çünkü herkes bin kupa yaptı. Ben de kastım kastım anca bu kuyruğuna gelebildim. Yani çok zorlandım. Çok zor oldu gerçekten. Ben seni şuradan bir alayım. Tamam. Aldım arkadaşlar, merak etmeyin. O tüm herkesi aldım buradan. Bekle gel Leon'cum gel. Oo, Leon görünmezlik bastı. Her bir yandan gelebilir. Ama öleceğiz herhalde. Hop bam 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 bam. Aldım. Hoppa, ben sana bir tane ulti basayım. Ve arkadaşlar birinci oldum. Son bir kupa gerekiyor. Arkadaşlar son bir kupa gerekiyor. Son bir kupayı da alırsak Edgar yirmi rütbe oluyor. Gerçekten çok güzel oldu bu benim için. Çok da kritik anlar ya. Hiç kupa kaybetmek istemiyorum. Edgar'ı hep beş yüz kupa kalsın istiyorum ama şu Edgar geldiğinde ben sanki burada ölecekmiş gibi sanıyorum şu oyunda ya. Çünkü öyle bir his geliyor. O Edgar üçlük ya, ikilik ya. Benden güçlü. Arkadaşlar burada kim var biliyor musun? Crow var diyorlar ama Crow yok. Mortis var kesin var ya, Mortis. Aa, aa, adamın canına bak. Aa, böyle iş olmaz arkadaşlar ya. Sakın kabul etme, tamam. İnşallah Surge gibi bir takım arkadaşı gelir de güzel olur ya. Arkadaşlar bu arada Surge çıkardım. Onu da söyleyeyim. Surge çıkardım. Mega kutudan altı yazdı. Surge çıktı. Karşıma da Mega Şövalye Surge çıktı. Surge çıkardım gerçekten arkadaşlar. Bir ay olmadı. Bir geçen gün çıkardım. iki üç gün oldu. on rütbe falan yaptım. Hoppa, sen o mermiyi bana değil kendine at bence.
Hoppa. Sana ben bir tane ulti atayım. Abi ya böyle iş olmaz arkadaşlar. Ya eksi dört, eksi dört, eksi dört. İki maç daha kaldı ya. Öf, bu ne ya? Arkadaşlar çok kötü oldu. Göstereyim arkadaşlar, köşeden gördüğünüz gibi. Ee, Piper'da çıkardım. otuz dört karakter oldum. Piper'da çıkardım. Piper çıkardım. Piper yenge. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Beni görseniz heyecandan patlıyorum. Çok heyecanlanma ama neden gerek yok diyorsunuzdur biliyorum. Yani beş yüz kupa Edgar yani. Edgar'ı çok uğraştım. Yapıyordum. iki yüz kupa düştüm. Nasıl bir maçtan? Bir maçtan değil. Şanssızlığıma geldim. Hep maçlardan eksi geldi bana. Ondan dolayı da ondan dolayı. iki yüz kupa geri düştüm. dört yüz kupaya. dört yüz kupaya değil arkadaşlar. Söyleyeyim. beş kupaya düştüm. beş kupaya düştüm ama beş kupaya düşmem benim için hiç iyi olmadı. Hiç rushlama bence. Çünkü ben seni alacağım dedim Crow ama alamadım. Arkadaşlar bu maçta dördüncü olmak istemiyorum. Gelme, gelme. Ya arkadaşlar çok şanssızım. Ölecek gibi oluyorum ya. Ama olmuyor. Çok sıkıntı takım. Arkadaşlar adamlar çok sıkıntı. İkinci olduk. Bu da bizim için iyi ya. Son maç. Arkadaşlar gerçekten son maç. Arkadaşlar çok daha heyecanlandım şimdi. Son maç ya. Mike neden geldin? Gelmeseydin. İkinci olamayacağız bak. İkinci, üçüncü olursak kötü. İkinci olursak iyi ama yani. Birinci olursak en iyileri. Üç ne ara olduk? Mike işe yarıyorsun.
Bak bu. Rushlarım alırım seni. Bunu nasıl alacaksın demeyin. Aldım arkadaşlar, gördünüz mü? O nasıl bir ses dediyseniz gerçekten kendim çıkardım. Pat çat vur kır. Daryl rushlama alırım. Oo, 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 öldüm. Ya nasıl öldüm? Bam, aldık onu da. Arkadaşlar her türlü Edgar'ımız beş yüz kupa. Arkadaşlar Edgar'ı beş yüz kupa yaptık. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Hatta bu videoya like atıp abone olmayı da unutmayın.